İş insanı, sanayici, AK Parti Malatya Tanıtım ve Medyadan sorumlu Başkanı Mahmut Poyraz kanalımızı ziyaret ederek AK Parti'de ben de varım dedi.
Adaylığımızın başlangıcında Malatya için yola çıkıyoruz diye bir slogan belirledik.
Mahmut Boyraz, Malatya Vuslat Televizyonu'nu ziyaret etti. İş insanı, sanayici, AK Parti Malatya Tanıtım ve Medyadan sorumlu Başkanı Mahmut Boyraz, ziyaretinde 2023 seçimlerinde Malatya'da milletvekilliği aday adaylığını açıkladı.
Malatya'mızın uyduda yayın yapan ilk televizyonlarından biri olan Vuslat TV'de arkadaşlarımız bizleri çok güzel karşıladı. Teşekkür ediyorum. İsmim Mahmut Boyraz, AK Parti Tanıtım ve Medya Başkanıyım. Aday adaylığı sürecinde 2023 seçimleri öncesinde biz de partimizde yaptığımız görüşmeler sonrasında aday adayı olmaya karar verdik. Bununla ilgili de basınımızın güzide kuruluşlarını ziyaret etmek için programlar yapmaya başladık. İlk olarak da size geldik, sizin televizyonunuza geldik.
Boyraz, Malatya'nın sanayisine ve ticaretine ve tüm alanlarına sunacak proje ve tecrübeleriyle olduğunu, halkın her kesimine ve özellikle gençlere yönelik çalışmalarının olduğunu belirtti.
Ben sanayici bir insanım ve ticaretin içerisinde gelen bir insanım. İlk öncelikle olarak Malatya'nın sanayisine, ticaretine katkı sunacak projelerimiz var. Kayısımız için yapabileceğimiz, yani kayısımızı daha entegre bir ürün haline getirip, katma değerli bir ürün haline getirip yurt dışında pazarlama açısından yapabileceğimiz projelerimiz var. Gençlerimize dönük projelerimiz var. Aday adaylığı sürecimizde ilerleyen günlerde projelerimizi açıklayacağız. Bununla ilgili de bir basın toplantısı yapacağız inşallah.
Boyraz açıklamasının devamında AK Parti teşkilatında olmasının yanı sıra tanınmasının ve sahayı bilmesinin avantaj olduğunu belirtti.
Ben yıllardır AK Parti teşkilatlarında görev yapıyorum. Son 4 yıldır da tanıtım ve medya başkanıyım. Bundan dolayı da sizlerle mesai arkadaşıyız diyebilirim kendi adıma. Yani teşkilatta olmamız, sahayı bilmemiz anlamında bize olumlu katkılar sunuyor. Teşkilatımız, işte şehir merkezinde esnaflarımız, vatandaşlarımız, birebir dokunduğumuz insanlar. Ondan dolayı bu yani avantajlarımızın olduğunu düşünüyorum ben.
Aday adaylığına karar verirken yeni bir anlayışla ve Malatya için yola çıktık diyerek Malatya halkının desteklerini beklediğini kaydetti.
Yani biz adaylığımızın başlangıcında Malatya için yola çıkıyoruz diye bir slogan belirledik. Biz Malatya için yola çıkıyoruz. Yeni bir anlayışla, halkla iç içe, herkesin sorunlarına cevap verebilecek şekilde bir program hazırlıyoruz ve 2023'te Malatya'nın vizyonunu belirleyecek bir ekiple geliyoruz. Malatya halkının desteklerini bekliyoruz. Aday adaylığı sürecinde 2023 seçimleri öncesinde